Neler yapılması bekleniyor? Sözü size bırakalım.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Halk TV izleyicilerine saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Tabii konuyu çok düzgün anlamak lazım. Bu Çavuşçugöl diye Konya'nın Ilgın ilçesine bağlı köyümüzü tarihi paleontolojik kazıların yapıldığı günlere kadar dayanan bir sit alanı. Öncelikle sadece burası bir doğa harikası değil, aynı zamanda tarihi değeri olan bir tarih harikası. Bunu çok iyi anlamak lazım. Burayı sit alanı ilan eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aklı. Ama maalesef geldiğimiz noktada hukuk katledilerek derken şunu söylüyorum. AKP iktidarı geldiği dönemde ne zamanki bir yargı bürokrasisine takıldığı zaman, adli bürokrasiye takıldığı zaman her zaman aynı yolu tekrarlamayı tercih etti. Farklı idari kararlarla. Burada bir Ciner grubu dediğimiz bir gruba bağlı bir çalışma yapılmıştı daha önceden. Ama bu gruba bağlı çalışma, maden çıkarma işlemi kamu yararına uygun olmadığı için iptal edildi. Konya Bölge İdare Mahkemesi'nin 2. Dairesi tarafından. Bunun üzerine Türkiye Kömür İşletmeleri dünyada örneği olmayacak bir şekilde tarım alanına gelip sulu tarımın yapıldığı bir doğa hazinesinin içerisine ne yapmaya kalktı? Bir maden sahası açmaya kalktı. Ovaya maden sahası açılmaz. Burası sit alanı, sulu tarımın yapıldığı, yüksek kalitede ve verimli tarım mahsullerinin üretildiği bir alandan bahsediyoruz. Ve burası devletin bütün projelerinde Büyük Ova Projesi kapsamında geçiyor. Yani burası Türkiye Kömür İşletmelerinin lignit yatakları içerisinde değil. Ve çok düşük kalite bir kömür çıkartılacağı için, birilerinin cebine 5 lira gireceği için devlete 100 lira harcama yaptıracaklar. Açılacak yollar, tren yolları, yapılacak yatırımlar, bunlar hep vatandaşımızın cebinden çıkacak. Bu ne pahasına? AKP iktidarının kamu yararı diye bize lanse ettiği husus aslında kar. Kamu yararı ne? Neden? Diyor ki AKP iktidarı Türkiye'nin enerjiye ihtiyacı var. Elbette ki enerjiye ihtiyacımız var. Ama enerji çok düşük bir enerji kalitesi olan kömürü dağlardan çıkarmak varken gelip kaliteli tarımın yapıldığı, ki pandemi süreciyle de neyi görüyoruz? Bütün dünyada beslenme ve tarım ön plana çıktı. Kıymeti kat kat arttı. Ve biz ne yapıyoruz? Burayı sulu tarımı öldürüyoruz. Gölün kurumasına neden oluyoruz ve turbun büyüğü heybede.
Ilgınlıların, Konyalıların ve yurttaşlarımızın, tüm ulusal bazda yurttaşlarımızın bilmediği husus da şu. Turbun büyüğü Heybe'de buradaki termik santrallerin kurulması ileride de kolaylaştıracak bir şey bu maden. Neden? Madenin nakli ciddi bir maliyet deyip termik santrali hazırlayacaklar. Termik santral tribünlerini soğutmak için bölgedeki su kaynakları tüketilecek. Zaten çiftçilerimizin yarasına ilaç olmayan bir genel idare var, hükümet var. Konya bir kapalı havza. Buranın su sorunu ciddi. Artık fosil kaynaklar dediğimiz yeraltı sularını çekiyoruz. 150 metreden 200 metreden binlerce, milyonlarca yılda birikmiş suları tüketiyoruz. Vatandaşın su problemini çözmediği gibi tarımla uğraşan yurttaşlarımızın, çiftçilerimizin derdine ilaç olmadığı gibi termik santral ve madenlerle adeta bize dedelerimizden kalan, Ilgınlılara dedelerinden kalan ve torunlarına emanet ettikleri bu doğa harikasını, bu cenneti mahvetmek üzerine kar dürtüsüyle kamu yararını kesinlikle gözden uzak tutan bir anlayışla ne yapıyorlar?
Peki.
Bir eylemler yapıyorlar. Maalesef
Sayın Bektaş, son bir dakika toparlama rica edeceğim. Buyurun.
yaşanan olayı da gördünüz, kaymakam olayını. Ben Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin değişebileceğini bütün kamu görevlilerine hatırlatmak istiyorum. Kamu görevlileri, idareciler yürütmenin türevidir ama aynı zamanda Türk milletinin, kamunun menfaatini temsil eden insanlardır. Hiç kimse vergisini ödeyen onurlu yurttaşlarımıza hakaret etmeye yetki sahibi olmadığı gibi esas yetkilendirdikleri alan burada vatandaşla bu tarz kömür işletmeleri arasında hangisi doğruyu söylüyor deyip objektif bir hakem rolünü üstlenmeleri lazım. Kamu görevlilerinin, idarecilerinin. Kar dürtüsüyle hareket edenlerin payandası olmak durumunda değil hiç kimse. Bu nedenle vatandaşımıza hepimiz siyaseti ve yöneticiliği vatandaşımız için yapıyoruz. Mutlu edilmesi gereken vatandaşımızdır. Biz vatandaşımızın hizmetkarı olacağımız şiarıyla yollarda olmak zorundayız. Kimseyi azarlama, kimseyi tukaka ilan etme lüksümüz yoktur. Kaldı ki yargı kararlarına rağmen tekrar tekrar idare karar alıyorsa ve hukuk çiğneniyorsa canı yanmış vatandaşa da karşı sabırlı olmamız lazım.
Peki.
Bunların torunlarına iletecekleri, para kazandıkları dedelerinden gelen tarlalarını kamulaştırıp Maden arazisi yapacaksınız. Termik santrallerden küllerini bu vatandaş soluyacak yıllarca. Havası suyu zehirlenecek. Geleceği bitirilecek. Bununla ilgili vatandaş isyan ettiğinde biraz hoşgörülü olmak gereklidir diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum tüm Halk TV izleyicilerine.
Sayın Bektaş, çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız. Skype bağlantısıyla olayın detaylarını aktardınız bizlere. Önümüzdeki süreçte Halk TV ekibi de bu konunun peşinde olmaya devam edecek.